Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Hadi bakalım günlük fal yorumu yapacağız. Alın niyetlerinizi, kollektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Hadi bakalım. Evet. <clears throat> Şimdi hemen şu dipte şöyle ufak bir kalabalık çıkmış ve o kalabalığın içinde 3 kişi bir kenara, hani böyle bir düğün kalabalığı gibi bir kalabalık, bak çok yoğun. Ama bu kalabalığın içinde 3 ya da 4 kişi var. Şurada bir kenara çekilmişler. Hani böyle büyükçe bir kapının önündeler. Bir kenara çekilmişler. Şu arkada bir at var. Birisinin muradı ile ilgili bir konuşmalar yapıyorlar. Şimdi bu bir iş konuşması gibi geldi bana. <clears throat> Sanki böyle bir iş, hani ortak yapılacak bir iş olabilir. Bununla alakalı konuşuyorlar gibi görünüyor. Ve bu konuşma sadece burada kalmayacak. Bunun sonrasında birkaç kere daha yüz yüze gelecekler. Bir kere çok temiz aydınlık kapılar açılıyor önünde. Bak bunlar senin yolların. Bir sürü yollara gideceksin. Hani böyle etrafındaki insanlar, işte eşin, dostun, akraban. Bu aralar gene birazcık <laughs> çatı kazanlarını kurmuşlar, kaynatıyorlar da kaynatıyorlar. Dikkat et. Arkandan konuşanlar var, dikkat et. En yakınım dediğin insanlar kuyunu kazabilirler, dikkat et. Ya da kazmışlar ama sen farkına varmamışsın, gerçekten dikkat et. Hatta böyle <clears throat> her zaman ne diyorum, böyle uzaktan taş atılan taş değmez. Yakınının sana attığı taş değer. Niye? Çünkü senin en zayıf noktalarını biliyor. Çünkü senin içini biliyor, senin dışını biliyor, senin neyin üzeceğini, neyin yıpratacağını biliyor. Burada bir ev çıkmış, böyle tek katlı bir ev sanki. Burada bir iki rakamı çıkmış. Üzerinde çok gözler var. Bak gerçekten nazara geliyorsun. Kafanda çok büyük soru işaretleri var. Hani böyle bir ihanete uğramış olabilirsin birileri tarafından. Hani diyorum ya, en yakınların sana ihanet edebilirler. Birileri tarafından ihanete uğramış olabilirsin ama <clears throat> kafanda soru işaretleri var. Hani böyle bir şey olduysa bile neden oldu? Çünkü sen iyilikten başka bir şey yapmamışsın. Çünkü sen evet iyi bir insansın, destek olmuşsun, iyilik yapmışsın, yardımlar yapmışsın. Ama neden böyle olmuş anlayamıyorsun. Bu ara biraz anlam veremiyorsun bu kafandaki, hani böyle kafandaki bu gelgitler bitmiyor yani senin anlayacağın. Şurada 3 kişisiniz, bir yere doğru gidiyorsunuz. Bak gittiğiniz yerde bir tane adam var, tamam mı? Bak dikkat ettiyseniz adamın ayakları ya ayakları yok ya da böyle havada uçuyor gibi. Şimdi bu adam <clears throat> böyle spiritüel konulara merakınız varsa böyle havada uçan birisi. Bak bir elinde bir tane hayvan tutmuş, bir elinde bir böyle bir tas var. Acayip acayip <laughs> acayip acayip hareketler. Yani kendinizi böyle şeylere kandırtmayın da, yani ben sizi gene de uyarayım. Bak görüyor musun? Kendinizi kandırtmayın böyle insanlara. Yani gerçekten bak burada görüyor musun? Burada bir hani vücudunun üst tarafı insan, alt tarafı yılan gibi bir şey çıkmış. Böyle yapmış kollarını. Yani bir güç simgesi. <clears throat> Bak kafasında falan değişik değişik bir şeyler var. Hemen burada bir ördek çıkmış. Bazı konularda hayallerin gerçek olacak. Burada bir kadeh çıkmış. Bir şey, bir zafer kutlayacaksın. Hani bu kimse belki buna gideceksin. Bundan bir isimler öğrenecek olabilirsin. Ama bak şimdi böyle <coughs> evet biz de burada fal bakıyoruz ama şöyle bir şey söyleyeceğim size. Hani evet biz gelecekle ilgili öngörülerimizi yapıyoruz. Ama tabii ki hani geleceği Rabbinden başka kim bilebilir değil mi? En net geleceği. Hani ben burada sadece öngörülerimi sunuyorum. Böyle bir dikkat ederseniz olabilir. Şu da olabilir, bu da olabilir diyorum değil mi? Öngörülerimi sunuyorum. Tabii ki Rabbinden başka kimse bilmeyecek. Hani burada bu adamın dediği isimle hemen gidip de o insanlara sakın saldırmayın. Emin olun, emin olun, emin olun. Emin olmadan harekete geçmeyin. Fevri davranışlarda bulunmayın. Sakin olun. Belki olaylar tamamen farklıdır. Burada 3 kişi bir yere gidiyorsunuz. Gittiğiniz yer bir aile evi gibi. Sanki sizin aileniz olabilir ya da eşinizin ailesi olabilir. Orada bazı konuşmalar yapılacak. Hani biz de evet şimdi ne olabilir? Birileri bir şey söylemiş. Bir yüzleşme gibi, birileriyle yüzleşmeye gidiliyor gibi. Ya sen bunu nasıl söylersin? İşte sen bunu niye söyledin falan filan gibi. Böyle bir yüzleşmelere gidilecek olabilir. Evet, dediğim gibi sakin olun. Üzerine birileri iftira atmış olabilir. Bak burada gerçekten kocaman bir kurt çıkmış. Çok kurnaz birisinin eline düşmüşsün. Dikkat et. <clears throat> Burada bir 3 rakamı var. Ama böyle çok uzun bir kuyruğu var. Resmen böyle 3 vakte kadar böyle uça uça kısmetlerin sana geliyor. Evet. Sıkıntın var ama geçecek inşallah. Hadi bakalım. Şimdi böyle geçmişle alakalı yüzleşmelerin yaşandığı, kaçırdığın fırsatların tekrar önüne çıktığı, evet bazı yüzleşme fırsatları yakalayacağın, kaçırdığın fırsatları yeniden yakalayacağın güzel zamanlara giriyorsun. Maddi konularda çok rahatlamaların var. Burada bak mesela yatan uzun saçlı bir kız çıkmış. Hasta galiba. Bak görüyor musun, yatıyor. Ve böyle kafasının üstünde bazı evhamları, düşünceleri var. Hani eğer bu bir hastane olayıysa ya işte korkuyor belki de, nasıl olacak, ne yapacağım ben, nasıl olacak, nasıl edecek gibi korkuyor. Ama korktuğu gibi de hiç olmayacak. Burada bir balık çıkmış bak kuyruğuna. Balık kuyruğu ama üzeri <laughs> deve gibi. Çifte kısmet. At nalı çıkmış. Şansın tam anlamıyla yerine geliyor. Biraz dedikodular var ama önemsiz. Bak burada bir masa gibi bir şey çıkmış, gördün mü? Burada bir masa bak, kenarları süslenmiş. Bu bir kutlama masası. Burada büyükçe bir masa kuruluyor. Bak masanın bir tarafında bir anahtar var, bir tarafında Ne bu? Bir tarafında büyük bir kuş var. Şurada zincirlerle bir yere bağlanmış gibi görünüyor. Burada <clears throat> bir yunus balığı çıkmış. Çok aydınlık bir kapı açılmış önünde. Büyükçe bir güvercin hanenin içine gelmiş. Şöyle temiz bir yoldan geliyor. Bir barış güvercini, yani güvercin değil mi? Haber güvercini, barış güvercini. Burada bir balık var. Çok büyük kısmetim var. İş konularında çok şanslı olacaksın. Çok güzel bir döneme giriyorsun. Müjdeli haberler, kalabalık ortamlar, eğlenceli ortamlarda bulunacaksın. Tertemiz açılmış kapılar var. Burada tek taş bir yüzük çıkmış. Bir masa kurulmuş, masanın üzerinde bir yüzük. Sevdiğin insandan evlenme teklifi alabilirsin. Evet, sevdiğin insandan evlenme teklifi alabilirsin. Böyle güzel bir zamana giriyorsun galiba. Müjdeli haber, bak kuşu görüyor musun? Tam ortada iki kanadının iki tarafında da kocaman kocaman yükleri var. Çok güzel müjdeli haberler getiriyor sana. Evet, haberlerin muhteşem güzel haberler geliyor önümüzdeki günlerde ama her konuda. İşse iş, aşksa aşk, ne istiyorsan onunla alakalı. Hadi bakalım. <clears throat> Geçmiş, şimdi, gelecek. Şimdi geçmişte de aslında şu anda da gizli düşmanlarım var. Yani sen kime ne iyilik yaparsan yap, onlar sana yine düşmanlık yapıyorlar, yine düşmanlık yapıyorlar. Şu anda hane içinde birazcık huzursuzluklar var. Ama sen böyle artık bu huzursuzluklardan bıkmışsın. Böyle kendin adına, kendin için konfor ve rahatlık istiyorsun. Yeni başlangıçlar yapacağın çok güzel bir döneme giriyorsun bak. Böyle inançlarınla alakalı. Yani böyle insanlara olan inançların ya da böyle durumlara, olaylara karşı olan inançların çok değişmiş. Artık hiç eskisi gibi değilsin. Evet, şu anda böyle ya hep ya hiç diyeceğim bir döneme giriyorsun. Yani bir karar verme evresine gelmişsin. Evet, kendinle ve hayatınla ilgili riskler alacaksın. Sosyal çevren genişliyor. Evet, ilişki ve ortaklıklarda eşinle ya da ilişkin olduğu insanla, ortaklarınla problemler varsa artık dengeye geliyorsun. Hayatında hızlı değişimler olmaya başlıyor. Evet, bir buluşma yaşanacak. Ama sen böyle biraz kararsızsın. Bu senin hayatından gitmiş olan insan olabilir. Eskiden hayatında olan insanla bir buluşma yaşanacak. <clears throat> Ama şu an eğer hayatında biri varsa bir kararsızlığın var. Evet, bir güçlenme dönemindesin. Şu an gerçekten çok güçlü hissediyor olabilirsin kendini.
Evet, bir özgürleşme dönemine giriyorsun ve o geçmişten gelen insanla aranızda çok kötü konuşmalar, çok kötü davranışlar olmuş birbirinize. Şu an bir farklılık arayışındasın. İş, para, kariyer konularında gerçekten çok şanslı olacaksın. Evet, tam bir büyüme ve yayılma evresindesin şu anda. İnşallah bunu çok güzel değerlendirirsin. Çünkü çok güzel bir yenilenme dönemine giriyorsun. Yani hayatında yenilikler, yeni başlangıçlar ve bak en sonunda tutkularının da peşinden gidiyorsun. Hayatında güzelleşmeler var. Sadece diyor ki planla. İşini gücünü planla, planlı ol, planlı hareket et diyor sana. <clears throat> Evet, hadi bakalım. <clears throat> Soru cevaplarımızı da yapalım. Bir soralım. Dur. Önce şunu. <clears throat> Bir yazdığım soruları açayım. Bu sefer de şöyle tersten başlayalım. Evet, hadi bakalım. Benimle çalışmaya hazır mısın? Tamam. Aylin Can demiş ki küçük kızım eşinden ayrılıyor mu? Yok, ayrılmıyor diyor. Ben Gülhan, konuştuğum biri var. Oğlumun kulağına gidecek mi? Peki sorun olacak mı demiş. Evet, birazcık sorun olabilir diyor. Ozan İrez demiş ki Selçuk benle dalga mı geçiyor? Yok diyor. Benimle uğraşıyor diyor. İş yerinde benimle uğraşan kişi kötü mü? Kötü değil. Niye dalga geçiyor? Dalga mı geçiyor bu bayanla? Hayır, yani dalga demeyelim de belki yani ne olabilir ki? Ama dalga değil dedi. Oğlumun konuştuğu kız oğlumu seviyor mu? Evet, seviyor. Yoksa kandırıyor mu? Yok, kandırmıyor. Oğlum madde kullanıyor mu demiş. Hayır, kullanmıyor. <clears throat> Akime demiş ki evliliğimde sıkıntı var. Eşim beni seviyor mu? Evet, seviyor. Peki ayrılmak mı istiyor? Hayır, ayrılmak istemiyor. Şimdi arkadaşlar <clears throat> her zaman da hayat bizim istediğimiz gibi böyle dört dörtlük gitmiyor. Hele ki şu anda. Gerçekten insanlar geçim sıkıntısı çekiyorlar ve gerçekten böyle çok zor yani. Her şey çok zor. Tabii ki hani ne bileyim eşlerimiz de belki biraz yoruldukları için, belki yetiştiremedikleri için kendi problemleri olabilir. Bundan dolayıdır yani bence. Ayşe demiş ki aklımdaki kişi bu hafta mesaj atacak mı? Atacak diyor. Ben Nedriye, kızım küsmüş benim evime gelmiş. Kocası benden korkuyor mu? Evet, korkuyor. Yoksa onun akrabaları ya da benim akrabalarım arayı karıştırıyorlar mı? Yok, biraz sizden çekiniyor demek ki. Peki ne zaman gelecek demiş. Nedriye Hanım'ın damadı ne zaman gelecek?
Bu Temmuz ayında gelecek diyor. Hadi bakalım. Pınar Dönmez demiş ki babam ve kardeşlerim beni sevmiyor mu? Hayır, seviyorlar diyor. Seviyorlar mı? Seviyorlar diyor. Mehriban Hasenova demiş ki ben miras payımı alacak mıyım? Peki demiş mahkemeyle mi alacağım? Mahkemeyle alacaksınız. Peki ne zaman alacağım demiş. Mehriban Hasenova miras payını ne zaman alacak? Ekim gibi, Ekim Kasım gibi diyor. Baby'si eşim kardeşiyle ortak girdiği dükkandan ayrılacak mı? Ayrılacak. Diyor ki ne zaman? Ay bunu oynattık gördüm mü? Evet, ne zaman ayrılacak eşi ortaklıktan, dükkandan? Ağustos, Eylül gibi bitecek diyor. Arife demiş ki eşimle ayrılık var mı? Hayır, yok. <clears throat> Eşimin hayatında biri var mı? Hayır, yok. Madde kullanıyor, bırakacak mı? Bak. Eşim, Arife Hanım'ın eşi madde kullanıyormuş, bırakacak mı? Şimdilik hiç öyle bir şey düşünmüyor. Aysel Hanım demiş ki şimdiki çalıştığım iş hayırlı mı? Hayırlı. Devam edecek miyim demiş. Edeceksiniz. Muteber gibi demiş ki oğlum konuşan kişilerin hatalı olduğunu anlayıp geri gelecek mi? Gelecek inşallah. Ben Ayşegül, ameliyattan sonra işimden ayrıldım. Geri iş yerime alacaklar mı? Alacaklar. Ben Nergiz, evime doğalgaz çektirebilecek miyim demiş. Peki demiş ne zaman? Evet, Nergis Hanım'ın evine doğalgaz ne zaman gelecek? Ağustos, Eylül o civarlarda gelecek. <clears throat> Matluba kızım demiş ki kızım üniversite sınavını geçecek mi? Evet, geçecek. Ne zaman? Yani ne zaman ne? Ne zaman mı sonuç alacaksınız? Sonuç ne zaman alınacak diyor herhalde. Hani böyle Temmuz Ağustos arası diyor. Evet, Hayice Taşbaş demiş ki aklımdaki kişi hayatıma girerken kötülük düşünerek mi girmiş? Hayır, sevmiş mi? Evet, sevmiş. Ben Nebahat, aklımdaki kişi benim tahmin ettiğim kişi mi? Evet, sizin tahmin ettiğiniz kişi. Bana yazacak mı? Yazacak. Ne zaman yazacak? Ne zaman yazacak? Bu ay, bu Temmuz ayı içinde yazacak diyor. Ben Şengül, aklımdaki kişinin hayatında başka biri var mı? Hayır, yok. Bana bir şey yolladı sosyal medyadan, sildi direkt. Bana mı yolladı? Size yollamış. Yoksa yanlışlıkla mı? Hayır, yanlışlıkla değil. Peki demiş ki beni ne zaman arayacak? Şengül Hanım'ı ne zaman arayacak aklındaki kişi? Bu ay içinde arayacak diyor. Ben Emine, oturduğum ev satıldı. Evi alan kişi çok istemiş galiba. Kira köpeğim ve kedilerim var diye istediğim gibi bahçeli bir ev bulacak mıyım? Bulacaksınız. Peki ne zaman? Ne zaman bulacak? Hemen bu Temmuz Ağustos arasında inşallah. Rabbim de sizin yardımcınız olsun. Köpekleriniz, kedileriniz varmış. Ben çok iyi biliyorum o mama fiyatlarını falan. Allah sizin gerçekten yardımcınız olsun. İnşallah da istediğiniz gibi bir ev bulursunuz.
Evet. Çünkü ben de dışarıda çok baktığım kedilerim var. Hasta kedilerim var. Hep onlara bakmak zorundayım. Başka kimse bakmıyor ki, ne yapayım yani, yazık hastalanıyorlar. Ben Valuta şimdiki çalıştığım işte mi kalacağım? Evet. Başka işe mi gireceğim? Hayır. Kocam benimle barışacak mı? Barışacak. Ne zaman? Valuta'nın kocası ne zaman barışacak onunla? Ağustos gibi diyor. FDMN demiş ki eşim aile vizesi başvurusu yapacak mı? Peki demiş ki ne zaman yapacak? FDMN eşi aile vizesi başvurusu ne zaman yapacak? Hani Ağustos Eylül gibi diyor, bakalım. Evet, Ağustos Eylül gibi diyor. Ha, Ağustos mu Eylül mü demişsiniz siz, tamam. Ağustos'ta mı olacak Eylül'de mi? Eylül diyor. Eylül gibi diyor. Ayşe Hanım demiş ki guatrım var. Yarın sonuçlarda ilaca başlayacağım mı? İlaca başlamayacaksın diyor. Aynur Abbasova demiş ki işimden haksızlığa uğradım. Yarın patronumla konuşmaya gideceğim. Bana mı hak verecek? Evet. Beni savunacak mı? Evet, savunacak. Her şey istediğim gibi olacak mı? Olacak inşallah. Her şeyin istediğim gibi olması için neler mümkün de. Ya da de ki evet, her şeyin istediğim gibi olması için neler mümkün de. Sonra de ki yarın benim için her şeyin güzellikle, iyilikle, coşkuyla, neşeyle çok güzel bir şekilde sonuçlanmasına niyet ediyorum de. İnşallah güzel, niyet ettiğinde olacak güzelliği fark edersin. Sihir gibi, büyü gibi bunları hep söyleyin. Niyet ediyorum. Ama böyle bir şey istiyorsunuz ya, deyin ki mesela istediğin şey ne? Bunun iyilikle, güzellikle, sevgiyle, aşkla, coşkuyla olmasına, güzelliklerle olmasına niyet ediyorum deyin. Çünkü evet istersin, istersin, istersin olur. Ama hayırsız bir şekilde olur. Ama kötü bir şekilde olur. Hani olur ama sana mutsuzluk getirir. O yüzden işte sevgiyle, aşkla, iyilikle, güzellikle hayatıma girmesine niyet ediyorum. Böyle söyleyin. Ne demiştim size bir gün? Evren sorduğunuz soruların cevaplarını verir, değil mi? Sor, soru sor. Hani bunun böyle olabilmesi için neler mümkün acaba gibi, neler mümkün gibi. Ondan sonra mesela para gelmesini istiyorsun, değil mi? Bugün elime şu kadar para gelmesi için neler mümkün? Bu ay elime bu kadar para ulaşması için neler mümkün gibi. Nasıl gibi bu soruları sorun. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. <laughs> Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.